Süreci yakından takip edenler özellikle Eylül iki bin yirmi ikiden itibaren basına yansıyan açıklamalarla da bu altılı masa denen sürecin aslında aman eleştiri yapmayalım, aman işte karar açıklamadılar, doğru düz karar almadılar, olsun bakın böyle bir araya geldiler, bir araya gelmeleri bile yeter. Aman biz bir şey demeyelim onlar sürsün. Yani ortaya hiçbir şey koymadan sürmesi gereken bir tür mekanizma gibi halka, topluma sunuldu. Bugün Mayıs seçimlerinin akabinde toplumun özellikle muhalif kesimlerinde oluşan bu travma durumunu yaratan da buydu. Hiçbir şey yapmadan çok şey yapılıyormuş gibi izlenimi verildi. Sonunda da tabii ki üç Mart krizine yol açan bir dayatma ile birlikte özellikle seçimlerin ikinci turunda seçimi bir tür Erdoğan referandumuna çeviren bir beceriksizliğin de Türk siyasi hayatına geçmesine neden oldu. Bu aynı zamanda toplumun büyük bir kesimi için yine demokratik bir alternatifin inandırıcılığını da ortadan kaybetti.